Let the darkness take control.
Merhaba ben Hocam ve bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi Zıppabo'yla yeni bir ışık aldım Ümit abi, o yüzden bu videoya güzel like patlaması bekliyorum. O da var ışıklı.
Gençler yirmi bin like yardırın ve bu videoda bak tarihteki en büyük maçlardan biri yüz bir Neymar.
Arkadaşlar tarihteki en büyük maçlardan bir tanesi yüz bir Neymar, kaybeden yüz bir Neymar'ı siler. Bu tarz videoların devamı için, düelloların devamı için like atmayı unutmayın ki biz de daha fazla düello atalım. Şimdi kadromuzu görelim ve Ümit'in Neymar'ını silmeye gidelim. Arkadaşlar takımlarımız bu şekilde. Burası bizim rüya takımımız yüz bir Neymar'ımızla birlikte. Ama şöyle bir değişiklik yapacağım ben. Yemin ederim bu şart gibi düşünüyorum. doksan dokuzdan doksan sekize düşüyor takımı Ümit abi. doksan dokuz doksan sekiz fark eder mi?
Fark etmez kardeş.
Tamam o zaman, fark ederse terk eder.
Ama o Neymar'ı bugün sileceksin.
Dandik rakibimizin rüya takımı da bu şekilde. Oha! Loris, Maldini, Seedorf. Neymar'a bay bay diyeceğiz bugün, hadi bakalım.
Bugün Schmeichel oynatmıyorum.
Bu senin işte en büyük hatan oldu, biliyorsun değil mi? Bunu yapmadığın için
Ama ben seni yetmişlik adamlarla bile yenmiş adamım. Ben seni kaleci dondurmayla yenmiş.
ben seni ben seni ben seni yedek takımımla as takımını yenip şampiyon olmuş adamım, ne konuşuyorsun abi? Be!
İlk golü atarsam senin hayatını bitiririm.
Şap şap City'ye kaç atacağımızı göreceğiz.
Haydi beyler, en büyük tarihteki maçlardan biri. En zor.
Harbiden öyle bu arada.
En zor maçlardan biri.
Yemin arkadaşlar ben tabii ki konuşmayacağım.
Fernandes. Bruno Fernandes. Neymar kopar o topu oğlum.
Biliyorsunuz Sanchez san, senden.
Aldım onu.
Neymar şimdi geliyoruz. Rume'yi gördük orada. Ama
Hugo Lloris. İndi.
oy Pavardım benim be.
Oha! Zakaria oğlum oraları.
Lan lan.
Şimdi pasımızı verdik. Neymar. Neymar. O da bıraktı Embo. Embo'dan Bruno.
Declan Rice'ım benim, özledim seni kardeşim. Neymar şimdi koşuyoruna doğru gönderdi. Neymar açar ortayı. Mat lan ne yapıyorsun Matius ya? Ne yapıyorsun oğlum ya? Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun abim ya?
Haydi beyler.
Arkadaşlar bu özel maçı özel yeni ışık aldım gördüğünüz gibi.
Bruno. Embo. Neymar'a geçmedi. Zakarya'cığım. Tomiyasu koparır o topu. Tomiyasu gidiyor şimdi. Tomiyasu pasını verdi. Embo hava yolları. Embo. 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 Embo'nun ortası. Vur Neymar.
Adamsın lan sen ülkücü başkan. Matius. Verdi Roma.
Ver lan şu topu. Hocam ayağımı çekti orada. Görmedin.
Hadi Roma.
Tomiyasu.
Adamsın. Çok güzel. Bruno. Bruno vurdu.
Embo. Hugo Lloris.
Hayır. Hayır. Hayır.
Hugo Lloris.
Hayır. Maçın ilk en önemli hata olmadı arkadaşlar.
Oğlum oradan salak nasıl kaçırdı ya?
Neymar indir oğlum.
Maldini'cim. Bruno. Çok güzel beyler. Levo. Verdi pasını. Zakaria da bıraktı şimdi, çok güzel çıkıyoruz. Pasımızı da verdik, Mbappe kaleciyle baş başa.
Offside.
Mbappe gidiyor.
Offside.
Mbappe kaleciyle baş başa. Mbappe gidiyor. Mbappe. Mbappe pasını verdi.
İşte bu.
Geri zekalı seni.
İşte bu. <laughs> İşte bu.
Öyle pas mı verilir salak? Hadi Neymar hocam.
Hiçbir şey yok. Oy faul zannettim lan.
Yok ya.
Vallahi faul sandım var ya.
Fauldü.
He.
Yürüyün arkadaşlar diyor.
Romario kanat değiştirdin Romario.
Döndürdük şimdi. Levo indirdi.
Hayır.
Neymar'ın pası. Mbappe bir daha oynadı. Neymar ve gol.
Aa, işte bu. İşte bu. Allah'ım çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim Romario.
Fırtına bal züppesi seni.
Rummenigge'yi kaçırır.
Fırtına bal züppesi.
Çok güzel. Ya.
Tomiyasu indir abim.
Arkadaşlar ilk yarı bitecek şimdi.
İnanılmaz bir şey. Bomboş kaleye atamadı.
Harbiden ama elim, elim ayağım titriyor lan.
Levo hadi. Ya Levo indir şu topları bugün. Niye indiremiyorsun abim ya?
Hocam faul. Ya ilk yarı bitiyor arkadaşlar. Ellerimiz terledi.
O iki bir olmalı. iki bir.
Yemin ediyorum ellerimi ben görmüyorum terden, istatistikleri görmüyorum.
Benim bir tane yüzde yüz, iki tane yüzde yüz var ya.
Yo senin de bir tane, senin de bir tane, hiç ağlama, senin de bir tane.
Hayır oğlum bir de şey var ya, manyak gibi pas verdi Mbappe.
Ya olsun abi, o sayılıyor mu? Ne alaka ya? Ne alaka ya?
Peki onu iyi verse gol.
Pas verdikte, pas verdikten sonra vursun bari, ondan sonra golde.
Ya tamam hadi ya, seninle mi uğraşacağız be? iki bir.
Gel buraya gel. Hayalet skorcu seni.
Evet gençler pasımızı verdik Bruno. O da bıraktı şimdi Neymar. Neymar de içeri doğru oynadı. Geçmedi orada.
Arkadaşlar bu maçta tüm en iyi oyuncumu yapmaya çalışıyorum da şu an.
Fernandes indir oğlum. Bruno. Bruno da bırakıyor şimdi Neymar'a. Haydi Neymar. Durma Neymar. Yap ortanı.
Curtis.
Karışsın oralar. Bruno. Vur Bruno.
Yok öyle bir şey. Adam kaleci yerinde değil diye hemen böyle atraksiyonlara girmeyeceksin abim.
Levo hadi oğlum.
Girmeyeceksin öyle.
Kornerden şunu yap. Hadi Levo. Uzat Levo.
Aman!
Şimdi Bruno. Levo. En alt boş. Ama gerizekalı gibi pas veriyor.
Gördük gördük.
Hocam free kick verme be.
Hocam friki ver. O friki ver.
Verme hocam ya.
O friki ver. Sarıyı da versen kırmızıyı da versen çok güzel olacak da. Abi beni zorluyorsun bak.
Verme hocam.
Elimi ayağımı titretiyorsun ya.
Hiçbir şey yok hocam ya. Tam Levo senin o. Lan. Hadi beyler, hadi beyler.
Za.
Bak birbirlerine giriyorlar. Maldini. Bruno Fernandes. Uzaklaştıramadık. Ne yapıyorsun la?
Oyuncu değişikliği. Evet oyuncu değişikliklerimizi yaptık. Yine gol yok. Kafayı yiyeceğim ya.
Haydin beyler be.
Kafayı yiyeceğim ya. Haaland. Hocam.
Ne var oğlum hocam?
Hernandez.
Hadi beyler, hadi beyler.
Haaland!
Maldini. Sen onu yersin.
Yapma böyle ortaya.
Hugo Lloris.
Aha, adamsın. Adamsın Norris.
Hugo Lloris'cim elini alsana abim.
Çok.
Çıkartma oğlum onu.
Ya.
Senden.
Hocam ya.
Hadi beyler hadi yetişin. Hadi bunlar yerleşmeden haydin. Neyse iptal et.
Ya bak işte.
Evet gençler şimdi pasımızı verdik Neymar. Yürü Neymar. Durma Neymar. Senden.
Hayır ya.
altmış sekizler bizimdi. Free kick mi lan? Hı?
Za. Za. Hocam.
Ne yaptım ben?
Çok güzel. Hocam indir.
Helal lan Maldini. Neymar uç. Bruno indir şimdi. Çok güzel beyler. Haydi bakalım. Bruno ata. Samuel Eto'o. Yeni girdin oğlum. Kopar orayı Eto'o. Hadi Eto'o.
Hocam.
Çok güzel bizde. Çıkartma Eto'o. Haydi Eto'o. Yürü Eto'o. Bastır Eto'o. Durma Eto'o. Gönder Eto'o. He?
Yapma lan Cortis. La, Loris yaptı diye yaptı bu da.
Benimki mal ve onunki bundan da mal. Evet gençler şöyle güzel bir taktik deneyelim eskilerden.
Çok iyi bir taktik ha.
Ricard. İndir abim. Vur Haaland.
Taktiğe bak ya.
Tomiyasu indir abim. Vur Ricard.
Sakin beyler. Haydi Haaland.
Tomiyasu uç. Hadi biz de o.
Aman. Aman böyle gol olsaydı.
Valverde. Erling Haaland indiremedi. Beckenbauer. Şimdi indirdi kafayla. Ricard da uzatıyor. Samuel Eto'o.
Adamsın lan Theo.
Tomiyasu. Ricard. Verdi pasını Eto'o. O da bıraktı şimdi. Tekrar Eto'o'yu gördüm. Eto'o'nun da pası geçmiyor Haaland'a. Eto'o aldı. Eto'o vurdu. Gol! Samuel Eto'o! Samuel Eto'o! O nasıl bir gol? O nasıl bir gol? Zımbalarım körtüsü diyor. Fırtına züppelerini zıplatırım diyor. Şurada bakın gençler, topu pas verdi geçmedi lan. O zaman kendim atarım diyor. Eto'o! Kardeş. Titretti mi seni Eto'o kardeş? Ver lan şunu ayı kaka. Evet gençler Eto'o. Adamsın Eto'o. İndir abim şimdi. Valverde dikiyor. Haaland. Haaland hadi. Aha bizde. Çok güzel, çok güzel. Momentum çok güzel döndü. Şimdi Neymar. Bruno Fernandes. Bruno Fernandes o topu koparır. Bruno hocam bizde. Aha çıkmadı. Momentum bizde. Samuel Eto'o olmadı. Valverde. Kaleci. Evet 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 her top bizde kalıyor. Mükemmel. Ricard indir abim. Valverde. Verdi pasını şimdi Eto'ya geçmedi. Hocam faul var orada. Tamam geldim.
Yok artık LeBron James. Hocam bitir. Hocam bitir. Hadi abim. Evet gençler orta geliyor ama Tomiyasu orada. Valverde de orada. Gönderiyor şimdi Samuel Eto'o. Eto'o aldı. Oğlum bırakabilsen topu orada Valverde kaçmıştı be. Evet gençler şöyle bakıyoruz. Pasımızı verdik Ricard. O da gönderdi, orası bomboş. Yürü Valverde, bir buçuk saat geçir burada. Burada bir buçuk saat geçirmeni istiyorum Valverde. Senden. Aha bende. Valverde. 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 Hocam faul. Selamünaleyküm. Evet gençler çok sakiniz. Çıkar o. Yes be.
Ya senin ananı s-
İşte bu. Haydi beyler. Ne yapıyoruz? Biraz üç adım öne geldik. Pasımızı verdik Tomiyasu. O da bıraktı arkadaşlar şimdi Samuel Eto'o. Eto'o topu aldı, Eto'o gidiyor. Haydi Eto'o durma. Eto'o sen de çıkar. İptal et oğlum. Biraz dinlen orada. Evet gençler şöyle bakıyoruz kime versek diye. Pasımızı verdik Valverde. Haydi Valverde. Durma Valverde. Yap oğlum ortanı. Ve gol!
La bir kes abi, tamam hadi ya.
Erling Haaland. Erling Haaland. doksan dörtte atıyor Haaland. yüz bir Neymar'ın fişini çekiyor Haaland.
Ya bas şuna, bas bas. Ya abi susar mısın bir?
<laughs> Mükemmel bir momentum dönüşü. Eto'o, Eto'o, Eto'o ve maç bitiyor. Kritik maçların ve şampiyonluk maçlarının adamı Şaplak City ve Ümidi'dir. Bunu asla unutma. İki şutu var kaleyi bulan doksan dakikada. Püh senin kalıbına. Bir bakalım yüz bir Neymar'ı Cano. Emre Cano. Emre Cano.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi yüz bir Neymar'ı da siliyoruz böyle. Teşekkür ederiz Neymar kattığın için. Senin ben ta ananı s- bok gibiydin. Daha iyiydi senden Neymar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın ve bay bay.
Tek Neymar bizimdir.